Üçüncü açsan abi. Amına koyayım. Oo. Oy. Kral kapı nerede kral? Seni kral kapı nerede? Kral. Sen beni adam yerine koyuyor musun koymuyor musun? Mu e, muzi izledik orasın. Bakalım. <gülüyor> <gülüyor> Ama o da harbi deli gibi kullanıyor ha. <gülüyor> ya gülüyoruz da çok <gülüyor> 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 Ah, polis de geçti yanından bağıracak bir şey yok. Bak, sen orada bağırıyorsun. Yanımdan şey gibi geçiyorsun. Kamera kayıtta. Ben seni görmedim. Sen videonun, sen evet. evet. sarıdan... videonun sesi az. evet. Arkadaşlar videonun sesi az. Ben sağımdan öyle bir şekilde bir geçti ki bu. Anladım. Voice meter'ını arttırdım. Abi bak kamerada kayıtta sağımdan oradan bir, öyle bir geçti. Elim ayağım titredi. Korneye bastı.

Yok, Yolda da tamam. gel orada. Orada boşaldı ya. Yani dişini yapmayın <laughs> yapmayın. Yok, ben için ben. Tamam, tamam. Yok, tamam, için Bu tamam, abi tamam. sen orada tamam. Hatalısın ama iyi Abi orada <laughs> şekilde bağırma. Tamam, eyvallah. Tamam. sen de büyüyorsun bunun. Bu da genç. Yok abi büyüsün için falan güne değil ya. Vallahi yok. Tamam Allah. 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 Ses Bakın, az hala. Johnny'ler ee, benlik bir şey değil. Tüne biniyorsun diyelim yaşadığın şehirde ve sabah trafiğinden korkuyorsun. Yav diyorsun bu sabah bütün arabalar şöyle böyle nasıl süreceğim beni düşür. <laughs> kapı yok. Abi kapı yok. <laughs> abi kapı nerede abi? Hadi eyvallah <laughs> Bak böyle şeyler görüp mutlu oluyorsunuz Kral kapı nerede kral? Atabiliyor muyum? Atlayayım mı? İçti misin? Yok ya boyacıyım Tamam eyvallah kolay gelsin Hadi görüşürüz <laughs> Benzin kapağı açık Biliyorlar sanırım. Tamam. Kapak açılmış da. Görüşürüz. E Johnny sen de şeridinde değilsin gibi be. burada şeye mi sinirlendi? Hadi ben şeridimde değilim. Tamam daldım. Ee, ama sen niye üstüme geliyorsun sinirim bu? Ne bu? <laughs>

<laughs> ya çok gülüyorum ya. <gülüyor> Abla ne vuruyorsun? Sana buyur, hayırdır? Selektör yapıyorsun. E tamam sinyal vermeden sinyal vermeden önüme atlıyorsun. Sinyal verdim ben sana. Vermedin. Kamera kaydı var bak açık. E, kamera kaydı olabilir yani. Bir taraftan... E Tamam vermedim, ne? verdim niye diyorsun? Abi, verdim niye diyorsun? Selektör yapıyorum. Sen bana yol vermedin değil mi? Ne? Ben de sana selektör yapıyorum sana. Ne bana... zaman? Ne zaman? Yapmadım mı? Niye durdun? Sen memur musun? Niye durdun? Ya? Sen memur musun? Ya, oğlum, ben... Sen, memur musun değil misin? Ne alakası var? Memur musun değil misin? Sen memur musun değil misin? Sen memur musun değil misin? Sen bana bir söyle ben sana söyleyeceğim. Sen memur musun değil ne misin? Var ya? Ne Bak. Var? Bey, soruyorum. Bak. Bak. Abi. Ben durdum. 30 40 ile gidiyorum. Arkadan bana selektör yapıyor. Sinyal vermeden önüme atladı. Gelmiş şimdi onun artistliğini yapıyor. Diyor ki sinyal verdim diyorum. Kamera kaydı var beni ilgilendirmez diyor. İlla şöyle dedi de, yani Boş verin. Kendisi uzatıyor. Kendisi uzatıyor. Seni terbiyesizliği, <laughs> terbiyesizliği. Senin terbiyesizliği. Sen beni adam yerine koyuyor musun, koymuyor musun? Sen beni adam yerine koyuyor musun? Beni ilgilendirmez dedin. Kamera kaydı var burada. Aç Dedin kardeşim, dedin. Dedin. Dedin, dedin. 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 ne oldu? Ne rozeti alınca, rozeti alınca, rozeti alınca kuralları koymama hakkım mı oluyor? Öyle bir şey yok birader. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. ben kurallara uyuyorsam sen de uyuyacaksın. Öyle bir şey. Yok. Kalkıp bana buyur. Kalkıp bana bu yolda yüzle gitmemi bekleyemezsin. Ben sana yol verdim mi? Kalk. Nerede? Burada yol verdim mi? Be, Selektör yapmasam önüme atlıyorsun. Ya Önüm niye atlayayım be sen sen ben seni ya? Sen ben sana sağda. yol verdiysem. Abicim sağ tarafta araba var da. Bak tarafta ba sol tarafta olan benim. Bana yol vermek zorunda. Sağ tarafta araba var. Sol tarafta dönüş var. Önünü kapatıyor. Sen de olmalı. Ya tamam hadi gidin. Hadi gidin başkan ya. Hadi gidin, gidin ya. Hadi gidin ya. Bırak başkan boş ver ya. Bunları laf anlatamazsın ya. Eyvallah. Allah'tan böyle olayların çoğunda da bir, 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 bir trafik polisi ya da bir jandarma denk geliyor ya. Silah niye söylemedi? Yüksek gitti onu polis sanıyor ya da bilmiyorum nerede anladı polis olmadığını. memur musun diyor, polis misin diyor, bilmem ne diyor. Belinde silah görünce polis diye yorumlamıştır. Polis sanmış yani. Belki de polistir. Ha ben sonunda polis olmadığını da anlayacağız sandım da bir şey çıkmadı. Bastı gitti. Evet kabzası var mıydı yoksa direkt beline mi takılıydı silah? Sanki direkt belindeydi gibi. Ne bileyim abi benim taşım vardır bir şeydir ne bilmiyorum. Beline burayı... mi takılıyım? Oha. Abi videonun introsu daha güzeldi amına koyayım. İçi niye böyle ya? 320'de olan BMW'nin bir suçu yok. Motorcunun hangi şeritten gitti belli bir adamın aynısını kırıyor. E, o biraz saçma olmuş ya.